Bir dakika.
Sıvı azota likit nitrojene dayanıklı mı?
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Nokia 33'ün yeni bir videosundayız.
Bakalım ne olacak içine. Merhaba arkadaşlar, Harika kanalına hoş geldiniz.
İPhone'un Nokia, iPhone ve Nokia 3310'un üstüne sıvı nitrojen dökülme videosu var.
Yine çok enteresan bir yerle karşınızdayız. Diyoruz ki Nokia 3310 senelerin efsanevi dayanıklı telefonu acaba sıvı azota likit nitrojene dayanıklı mı?
Karşımızda Nokia 3310'un baya baya kuvvetli
Bakalım ne olacak içine
Yıllara meydan okudu.
olduğu birkaç video izlemiştik.
Ben bir şey diyeyim mi?
Ve onların bataryası da
Buna da meydan okudu.
Bakalım.
baya yani abartılı bir şekilde bataryası iPhone'u çalıştırdı.
Şu an zaten görüyorsunuz arkadaşlar, üzerinde sim kartı yerleştirilmiyor. Daha sonra bakalım bu ibareyi tekrar göreceğiz mi?
iPhone'un bataryası da o Nokia 3310'u çalıştıracak galiba.
En azından evet.
Arya yazıyor.
Arya, evet, hayır çocuk olsun. Bir de bozuk bir iPhone var.
3310 bataryasıyla iPhone çalıştırmak vallahi pes yani.
Eski bir iPhone'un. Bir de onu atacağız. Bunu açamıyoruz ne yazık ki.
<clears throat>
Bakalım bunu donduracağız, bakacağız, kırmaya çalışacağız.
Dondurup
Bence
O zaman başlayalım.
Şimdi videoyu izliyoruz arkadaşlar.
başlayalım.
dolduralım abi şunu.
Koy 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 koy. Koy koy. Koy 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 koy. Kafi. Kafi.
Evet abi, telefonun içine.
Ve şimdi Nokia 3310 gitti.
Hadi görüşürüz.
Zaten orada iPhone gitti.
Oo.
iPhone dondu muhtemelen orada.
Eksi 200 derece.
Niye bu kadar çok kızdı ya bu?
Çok kızdı, bilmiyorum. Bu arada içinde pili vardı. İnşallah bir şey olmaz.
Bunu şimdi mi söylüyor?
Evet, baya baya kuvvetli. <laughs>
Çalışıyor mu?
Abi ekran gitti, yok. Sim kartı yerleştirin. Yazmıyor daha fazla.
Beni buradan çıkarın yazacak.
<laughs> Evet, beni kurban olayım diyor.
Beni buradan alın.
Kurban olayım.
Bir şey değil mi? Kapalı koysak olmazdı.
Ha, kapalı koysak bir şey olmaz evet.
Bir şey olmazdı.
Abi bir şey söyleyeceğim. Alak mı? Çünkü bir şey olduğu gibi gözükmüyor.
Ya zaten hani ne olacak ki?
Aslan gibi, aslan gibi, yaralı yürek.
Dokusu değişmiş mi? Ha?
Değişmiş.
Taşlaşmış mı?
Bir sertleşme var.
İstiyorsan kıralım bir bakalım.
Kıralım mı?
Kır abi.
Tamam. Şunu da üzerine dökeyim mi?
Dök.
Sanki böyle bifteğin üstüne yağ
Evet.
%45 şarjımız var.
döküyor gibi sanki.
Ha ya.
Niye o kadar ses çıktı?
Telefon vurdu. Bak vurdu ekranında. Bak vurdu, yanını parçalamış. Bak. İzle bak, yanını tam yanını parçalamış. Birkaç parça da sıçramış. Ben şöyle.
Nasıl bir telefon oğlum ya?
Kısa kolu var üzerinde.
Abi hiçbir şey olmuyor ya.
Hı?
Bununla ilgili bayağı video var. Artık bunları da izleyeceğiz. İzleyeceğimizi gördük yani. Oo, telefon kırıldı artık. Parçalı yok lan. Bak. Üf, ona. Bataryası benden tam puan aldı bu arada. 10'da 10. %10 puan.
Bir şey oldu.
Aa.
10 üzerinden 10 puan aldı.
Normalde böyle olmazdı. Ha?
Çünkü bayağı bir bataryası kuvvetli. Batarya sağlam bir şekilde çıktı.
Tabii bu demek ki plastik sıvı nitrojen etkisi herhalde.
<laughs> Şurada bak beyaz şey var ya. Arabanın yanında beyaz bir şey var.
Alamıyor elini parçayı.
<laughs>
Plastik gevredi Melih. Soğuktan.
Ha, 33 10.
Yalnız hala...
Bir inadı var hala ama bir inatlık var.
<laughs> Var bir inat var. Bence bu yeter daha. Ben bilmiyorum.
Pil nerede?
Pil aşağıda.
Tamam neyse.
Evet, bence istiyorsan iPhone'la devam edebiliriz.
Sıra iPhone'a devam edelim. Koy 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 koy. Biraz daha öne, biraz daha öne. Koy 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 koy.
Doldur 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 doldur.
Oo, sıvı nitrojen şeymiş aslında. Duman değil.
<laughs> Benim lafım o değildi. Benim lafım kafi.
Nitrojen.
Benim lafım kafiydi.
iPhone gitti.
Ay gözünü seveyim Leidenfrost ya.
Düştüğü yeri adeta susturuyordu. İnsanlar bundan korkuyordu. iPhone?
Yaşıyor musun du siz?
Ayak izi bırakıyor mu acaba?
Bence bunu daha büyük bir kase içinde yapmamız lazımdı ya.
Niye?
Daha iyi olacak. Şu kase getirsene be. Getir abi. Getir getir. Getir, fark etmez. Komple ona dökelim abi. Bence.
Ha.
Ha. Gördün mü diyor. Hatta biraz daha mı döksek? Kafası kalmış.
Kaç abi?
Aynen.
Çok uzağa koydum. Biraz yaklaştır. Sonra tekrar alırız.
Yeter yeter.
Gözükmüyor ki dumandan.
Biraz daha.
Donuyordu.
Olay, olay, olay. Bunda ne güzel sucuk olur ha.
Ha?
Sucuk.
Sucuk kızartamayız değil mi bunu?
Arkadaşlar şu anda baya baya Nokia 3310'la iPhone
Ben de sen.
iPhone'un pili içinde değil mi iPhone?
kapıştırması. Ben full Nokia ile bir şey görürüz sanıyordum ama full iPhone'la ilgili bir şey gördük. Bir yandan da iPhone bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne.
O kadar soğuk ki şu an bunun içi. Üflediğin hava bile anında donuyor yani.
Küsten var mı?
Lira atayım mı? Bakalım sonra ne olmuş.
Arda nasıl geliyor ya?
Evet ya, çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten telefonun ekranı ayna gibi oldu.
Tamam, bu bunun içinde kalsın.
Bakalım bir değişiklik var mı hissiyatında? Var mı?
Telefon zaten bir şekil değiştirmiş gibi.
iPhone 3 oldu.
Ha, kırılmadı. Camlar çatlamış. Kırılmış cam. Kırılmış ama telefon kırılmıyor.
Şöyle vursana Fırat'cığım. Şöyle. Şöyle köşesiyle.
Artık oh. <laughs>
Ne diyorsun?
Bu bölümün sonuna gelelim ben.
Ne diyorsun?
Ben arkadaşlar bölümün sonuna gelelim, yoksa ben bu videoyu yetiştiremeyeceğim, videoları yetiştiremeyeceğim. Bayağı video çektim. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.